Arkadaşlar bugün sizlerle yeni köpeğimiz Alabay'ı tanıtacağım. Şuna bakın. Şuna bakın. Arkadaşlar büyük köpeğimiz Alabay çocuk. Bu büyüyünce arkadaşlar köpeklerin kralı olacak. Köpeklerin kralı Alabay. Görüyorsunuz şimdi tatlılığını ya. Arkadaşlar yeni köpeğimiz Husky'den sonra bu yeni köpeğimiz oldu. Husky'yi bulamıyoruz. Çok bir şey yok. Ama yeni köpeğimiz daha tatlı. Daha güçlü. Şuna bak. Tam bir tatlı değil mi? Tatlı. Onu da çekmiyorum ben videoya. Gel bir bak. Çok para değil ya. Böyle az. Arkadaşlar yeni köpeğimiz. Arkadaşlar bu tanıtım videosu, ilerideki videolarda daha çok arabayı göstereceğiz size. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Tatlı değil mi? Güzel. Arkadaşlar tatlı. Arkadaşlar arabanın yeni bölümlerimi istiyorsanız bu videoya 50 like atın. 50 like gelirse arabanın yeni videolarını çekeceğiz. Bye bye. Isır bye bye. Büyüyünce bu var ya, büyüyünce Allah ısırıyor lan. Neyse. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.